Bir gün olsun şu dünyada gülmedin. Nedir bu felekten çektiğin babam? Mutluluk nedir ki sen hiç bilmedin? Nedir bu felekten çektiğin babam? Bir zamanlar toprak için dağ söktün. El perçem daradı, sense saç döktün. Çok çektin ya, benim belimi büktün. Nedir bu felekten çektiğin babam?
Bir gün olsun ışımadın, gülmedin. Nedir bu felekten çekti gün baba, çekti gün baba. Mutluluk nedir ki sen hiç bilmedin. Nedir bu felekten çekti gün baba, çekti gün baba, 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 baba. Mutluluk nedir ki sen hiç bilmedin. Nedir bu felekten çekti gün baba, çekti gün baba. Ah derdin çok baba, derdin çok baba, derman yok baba.
Hamur tava gelir, fırın sönermiş. İş yoluna girer, ömür bitermiş. Dağ gibi adam da böyle çökermiş. Nedir bu felekten çektiğin babam? Kaç cerrah gezdirdim, çaresi yoktur. Neşter vurma, kalkmaz masadan doktor. Çaresiz bakışları sinemde oktur. Nedir bu felekten çektiğin babam?
Kuldan olsa sana siper olurdum. Murad'ın derdine derman bulurdum. Satılsaydı eğer ömür alırdım. Nedir, nedir bu felekten çektiğin babam? Derdi çok babam, derman yok babam, derman yok babam, derman yok babam.
Bir zamanlar toprak için dağ söktün, el perçem dararken sen saçın döktün, sen saçın döktün. Çok çileler çektin, belimi büktün. Nedir bu feleğin ettiği baba, ettiği baba? Çok çektin benim de belimi büktün. Nedir bu feleğin ettiği baba, ettiği baba? Ah derdin çok baba, derman yok baba. Baktı karalı baba, yürek yaralı baba.